Şimdi elbisemizin bütünlüğünü kaybetmemek için kol kalıbımızda model uygulaması yapacağız. Bunu yapabilmem için bakın kumaş katlarını görüyorsunuz. İki tane kumaşım ama katlanmış şekilde üst üste koydum. Nasıl koydum? Boyuna olacak şekilde koydum. Biliyorsunuz normalde biz kol kalıplarımızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Elbisenin bütünlüğü bozulmasın diye model uygulaması yapacağım. 2 dakika overlock kapatabilir misin canım? Kumaş katımıza koyuyorum. Arkadaşlar kolumuzun şu şekilde ortadan ikiye katlıyorsunuz. Model uygulaması yapacağım için kol genişliğim önemli çünkü. Koydum. Hemen işaret alıyorum. Kolumun boyunu hatta kumaş katına bakın 1 santim şu kumaş katım burada. Kumaş kenarıma 1 santim kalacak şekilde ayarlıyorum ki direkt kıvırıp dikebilmek için bir kısmını, ama tabii model uygulayacağımız için normal olsaydı model bu şekilde olmazdı. Bitiş noktasıyla tepe noktasına işaretini attım. Şimdi ben tam diklik oluşturacak şekilde kol oyuntumu bakın işaret aldığım noktanın karşısına gelecek şekilde koydum. Daha garanti olsun diye kumaş katımın olduğu noktadan diklik yapıyorum. Oyuntumu karşılayacak bu nokta. Bakın şimdi zaten noktalarım belliydi. Yine bakıyoruz. Evet. Şu şekilde koymuştuk. Döndürdük. Karşılıyor. Çizgimizi biraz daha indirelim ki kolumuzun şu noktası önemli. Hemen onu ölçelim. Mezuramı alayım.
Böyle yapmam lazım değil mi?
Bakın kaç santimmiş. Ben 17 santime yakın bir rakam vermişim. 17 santimi şuradan belirliyorum. Belirledim. İşaretimi atıyorum 17 santimden. Bu sizin koltuk altı noktasından gelen kısım sizin kolunuzun boyunu belirleyecek. Ölçüsünü belirleyecek. Şurası da zaten 1 santimlik vermiş olduğum dikiş payı bıraktığım noktamdı. Şimdi benim bakın şuraları ovalemi vereceğim, belirleyeceğim noktalarım. Şurası da tekrar bakın tam noktaya koyuyorum. Şu köşe noktasına koyuyorum. Şu noktadan içeriye girme işareti 1 santim dışına veriyorum. Şimdi artık kolumu yuvarlayabilirim. Kaldırıyorum.
Bu bildiğiniz kelebek kol havasında bir kol olacak. Şimdi şurası kumaş katımızdı. Şimdi kol oyuntumuzu arkadaşlar verebiliriz. Aynen şu şekilde gördüğünüz gibi oyuntularımızı çiziyoruz. Ön ve arka oyuntumuzu ayarlayarak da yapabilirsiniz. Ben onu zaten ayarlayacağım. Bu şekilde artık kolumuz hazır. Bakın arkadaşlar, şurayı iptal ediyoruz. Çünkü bizim tepe noktamız oyuntulu olamaz. Şu şekilde düzenliyorum. Şöyle yapıyorum. Görün diye. Yani o eğer bu şekilde şurayı alırsanız tamam çizdik. Bilerek çizdik. Neyi iptal ettiğinizi görün diye. Şurası sizin tepe noktanız olacak. Tepe noktanızdan kol oyuntunuzu belirleyeceksiniz. Diğerinde biliyorsunuz yarım santim içeride oluyordu. Bu şekilde geliyordu oyuntumuz. Tabii ben çizgileri görebiliyorum, siz göremiyorsunuz. Yarım santimlik fark olacak şekilde kolumuzu keseceğiz. Burada iki kat iki kat oyuntularımız var. Önce dış kısımdakini kesiyorum. Sonra iç kısımları yuvarlayarak küçülteceğim. Oyuntumuzu belirledik. Şimdi de kesiyoruz. 1 santim dikiş paylarımızı verdim. Bakın şuradan doğru kumaşımı hiç ziyan etmeden. Evet, kestik. Şimdi ne yapıyoruz? Ovalliğimizi vereceğiz hafif. Bakın katı ayırıyorum.
Aldık. Ayırdık. Bu taraftan alırsanız hata yaparsınız. Tam tersi yönünde arkadaşlar. Bakın bu tarafa çeviriyorum. Aldığım parça zaten belli. Koyun parçanızı üzerine. Bu şekilde. Yapamayanlar için böyle parça koyarak yapabilirsiniz. Şu ayırdım bakın. Evet. Ayırdık arkadaşlar. Şimdi önümüz ve arkamız kolda belli oldu. Ön, arka, ön, arka. Şimdi artık kollarımızı montajlayacağız. Overlocklarımızı çektikten sonra. Şimdi overlocklara geçiyorum. Daha sonra da montajımıza geçeceğiz.